Firma sahibi Lütfü Karameşe ile yaptığımız röportajımız ekranlarınıza geliyor. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün Çanakkale Biga'dayız ve şu anda Selvi Emlak'tayız. Yanımda Selvi Emlak'ın sahibi Lütfü Bey var. Lütfü Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Biga'mıza.
Siz de yayınımıza hoş geldiniz efendim. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Lütfü Karameşe, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Ee, özel sektörden emekli oldum. Emekli olduktan sonra da e, tabii bir boşluğa düşünce insan bir şey yapması gerekiyor. Ben de emlakçılığa yöneldim. üç yıldır aşkındır aşağı yukarı emlakçılık yapıyorum Biga'da. Ee, ev, tarla, arsa e, satımında biz de e, çok değerli müşterilerimiz var bizim. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Göç alan bir bölge. Özellikle emlak sektörünü değerlendirecek olursanız Biga bu konuda nasıldır?
Biga şu anda bölgemizde e, son biraz da son on yıldan beri en çok göç alan e, ilçelerimizden bir tanesi. Burası tam orta, yani İstanbul, Bursa, e, Trakya üzerinden gelirsiniz Gelibolu, Lapseki, Çardak, e, Biga. Bu taraftan da işte Gönen, e, Karacabey, Bursa istikametine gidiyor. O yüzden tam orta bir yer. Denize de on sekiz kilometre mesafede Biga'mız. E, sahili çok güzel, yazlıkları çok güzel. E, bir de çok burada e, hayvancılık ve e, ekim dikim dediğimiz yani şey var bizim burada. E, tarım ve hayvancılık çok yaygın. Biga'mızın yüz on üç tane köyü var. E, çok geniş, Türkiye'de en çok e, köyü olan ilçemiz Biga. E, bir de burada bir üniversite var. E, on bir bin tane öğrencisi var burada. Bir İçtaş Demir Çelik var. E, Türkiye'nin yedinci en büyük sanayisi burada.
Şimdi biraz da Selvi Emlak neler yapıyor bunlardan bahsedelim.
Ee, ilk elimiz bizim ilk önce müşteri hizmetleri. Yani bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir dubleks, e, villa, mustakil ev, arsa, tarla. Bizim işimiz bunlarla. Ee, en çok da tabii kiralık ve satılık Biga çevresinde. Çünkü e, dediğim gibi çok göç aldığı için buraya çok gelen memur e, arkadaşlar var. E, çalışma arkadaşları geliyor buraya, İçtaş'a, Demirçelik'e. E, en çok tabii e, ev alım satım yapıyoruz. Bizde de hizmet bitmiyor tabii biz. Ee, sadece evi müşteriye verdikten sonra hadi herkes komisyonunu alsın. Öyle bir şey yok. Biz e, müşterimizin oturduktan sonra da daima soruyoruz. Memnun musunuz, değil misiniz diye. Yani bizim için müşteri memnuniyeti ilk sırada.
Yani diyorsunuz ki kontrolü asla elden bırakmıyorum.
Kesinlikle evet. Bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli.
Şimdi Selvi Emlak ağırlıklı olarak ev üzerine çalışmakta ama dediniz ki arsa ve arazileri de çalışıyoruz. Peki arsa ve araziler neye göre değerlendiriliyor? Nasıl sınıflandırıyorsunuz?
İşte bunlar e, deniz arsaları var yazlık yapılması için, onlar var. Bir de Biga çevresinde işte arsa konut yapmak için arsalarımız var.
E, tarlalarımız var, e, meyve bahçesi var, hobi bahçeleri var. E, böyle üç yüz beş yüz metrekarelik e, müşterilerin istediğine göre. E, işte onlar da öyle diyelim.
Peki Lütfü Bey, izleyenlerimiz size nasıl ulaşabilirler?
İzleyenlerimiz bizi e, sosyal medya hesaplarımızdan, sahibinden nokta com'da bizim devamlı reklamlarımız var, ilanlarımız var bizim. E, oradan yedi yirmi dört ulaşabilirler bize.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ne altında ne dövizde en büyük yatırım evde ve toprakta.
Çok teşekkür ediyoruz Lütfü Bey.
Çok rica ederim ben de. E, ayağınıza sağlık, geldiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Teşekkür ediyorum.
İnşallah tekrar gelir size efendim. Evet efendim, bugün Çanakkale Biga'daydık. Biga Selvi Emlak'a konuk olduk. Lütfü Bey buranın sahibi. Kendisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. En büyük yatırım topraktır diyoruz ve sizleri de buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.